Ota iptal ettim.
Mayam. Güzel oynadım burayı da ya.
Ölüyor mu?
Öldü.
Abi Kulagra'dan çıkamıyorum.
Ha. Fle. Fle.
Allah yardım et. Kulagra'sından çıkamıyorum ya. Dur W basma. Öfkeli fullleyeyim dur. Lan ne oluyor?
Ananı.
Ölüyorum.
Ne yaptın lan? Lan!
İyi lan. on dakika ileri sardım.
Lan Berk'le benim aramda hiç hoş şeyler olmuyor.
Abi.
Çok güzel abi. Red'i var mıydı üstünde onun?
Master kuşlarında opsiyonel.
BERK onun üstünde red'i var mıydı?
Yoktu.
Tuttum bunu.
Benden uzak, benden uzak.
Oh, direkt kafam ulti geldi ya. W yanlış attım.
Artık nerede yok?
Bora, Bora attım Bora.
Adamın Q'sunu ama onun Q'sunu attım W.
Bora
Ama onun Q'sunu atmayıp ben ultisine bekleseydim iyiydi.
Lan beni de alaydın. Başla başla geliyorum.
X, X full stack geliyor böyle.
Alacaktım, sen ejderi alacaktın.
Lan şaka mı bu ya? Amına koyayım.
Bana ittir.
Q. Vur. Adam aldık. Lan Marco'yu aldı.
Of.
Ne?
Lan Nafiri'yi
Penta.
Penta.
almasaydın, Nafiri'yi almasaydın sen biraz daha yaşamayacaktın.
Penta. Aa, hayır.
Lan kaçma.
Kaçma oğlum, hadi lan.
Kaçamaz.
Ah!
E beş.
Çok iyi. Kanka çok iyi oynadı.
Ha, o geldi sen gidemedin gibi.
Aa bu da varmış.
Ahmet amacın ne?
Beyefendi ne yapıyoruz ya? Takılıyoruz ama. E, ayıp olmuyor yani.
Şimdi amına koydum işte.
Al, abi ne oluyor? Allah Allah.
Abi Ahmet görüşürüz.
<laughs> Abi niye kaçıyorsun? Ayıp değil mi yani şimdi?
Ana da güzel ha harbi.
Ah be. Ha tamam, BERK abi ölmüşüm, iyi bari.
İlkan'ı aldın da ne sike yaradı? Bana bir açıklar mısın lütfen bunu?
Aldık işte. Gerisine konuşmayacağım.
BERK öldün lan. BERK yaraydı, ben oraya oynamam kanka.
Al abi.
Biz Berk'le satışı koyduk.
Oğlum BERK ölmüyor amına koyayım, ben ölür diye bıraktım.
Ben kolay kolay ölmem kanka.
Keşke oynasaymışım lan. Ya atsana hadi ultini bir daha.
Aldım kırmızıyı.
Oh! Oh!
Az ol yapma lan. Ah be.
Sol yapma lan.
Gel gel tut beni yarrak.
<laughs> BERK Tokyo Drift yapıyor.
Ananı sikeyim kaç.
Lan. İlaca bir şey girdi.
Kanka gibi girecekler. Çok korkunç lan.
Ölüyor. Al sana yarak.
Manyağa bak ama.
Al sana yarak. Al.
Ne fark etti yarram?
Kanka biz bundan zararlı çıktık fark ettin mi?
Geri geri git.
Sana yarrak asıl. <laughs> Amcık seni.
Biz de yarrak oldu ama. Ne alaka? Önce E bastın, W bastın, W önce saydı amına koyayım. Kuleye doğru kafa atsan ya salak.
Bek. Kanka biliyorum da cooldown var, cooldown var.
Ya kanka şu an bana en çok koyan ne biliyor musunuz?
Cooldown var. Ama bu amına koyayım cooldown var ya.
Bana en çok koyan şey siz öldünüz amına koyayım, ruhu alamadım ya, o çok koydu. <laughs> Harbi diyorum bak. Oha. Al bismillah.
Duruyor muydu?
Yapmış demek ki.
Ya ne oldu yarrağımın kafası.
Ha, burayı kesersin hadi. Adam.
Anam bitti yarrağı yedik.
Kanka farmların arasında alır zaten seni ya.
Drift atıyor.
O sürpriz hediye çıktı. <laughs> Sürpriz kutudan yumurta çıktı ama.
Başla.
Pentam var. Salsanıza.
Saldım abi.
Sal sal. Aldım.
Yok yok. Yanında yürüyorum ya. Rahat ol.
Hmm. Gözükmedim.
Bu güller ne veriyor ya?
Ya ultiyi yine boşa salladım. Dörtte dört. Penta penta penta. Lavuk şimdi taretleri diktim.
O kim o Blitzcrank kim çekemedi ya? O nasıl bir şeydi ya?
Ben Swain'e ne çıkıyordum lan?
Bak itemların ismini unuttum ben ya.
Ben Swain'e maske çıkıyordum lan.
Şu yavaşlatma şeyini bence alsaydım o hep güzeldi. Neydi? Riley miydi adı? Oğlum penta mı attın? Ne oluyor oğlum? Alistar penta attı.
Bir anda Rush B mi yaptık? Rush B.
Rush B mi? Okay, let's rush.
Mid de oynayabilir.
Lan ne yapıyorsun? Yeme.
Tavşan gibi. <laughs> Zıplıyor burada adamları. <laughs> Arda zıplıyor buraya geri kaçıyor. <laughs> Zıplıyor buraya geri kaçıyor.
<laughs> Oha.
Tamam.
Adam arkamdaki adamı vurdu amına koyayım.
Üf. Ne güzel
Bir can. Arka gelmiş.
Arkamdan gelmiş.
Çok iyiydi lan.
Aç abi.
Güzel ayrı oynuyor.
Lan.
Lan, geç geç.
Lan <laughs> Geç geç.
Uy.
Of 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 of. Çok iyi, sol. Yakın. Yokmuş. Sağ. Çok iyisin. Çok iyiydi. Çok çok iyi.
Uf, beni vurdun yani ben. BERK beni vuruyor mu?
Onunu sikeyim. Oy. Okay, sure. Lan.
Oğlum. Lan. Şeyde var. Van da orada. Tek, tek kapıda.
Van
Tek kapı. Of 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 of. Lan niye buraya çıkamıyorum? Lan vurun şunu.
Heh, A P düştü.
Sen neler yapıyorsun ya? Makine misin sen?
Tabii efendim.
Kasa vurun da.
İki geçti.
Biraz bir tanesini.
Başım geliyor. üç, iki, bir, attım.
Oy. Ay. Aklım çıktı lan. Flash'ını attım.
Taktik çalışıyor.
Ananı. Aa. Oy.
Oy.
Sky Padlock veya Long. Vurma seni kardeşim. Seni almıyoruz.
Ben şimdi güzel güzel betim var benim.
Sky.
Arabanın
Görmedim. Adam
Vay enayi. A W P mi al? A W P mi al? A W P mi al? A W P önünde A W P var, al şunu artık.
Ya adamla kapışıyorum oğlum ben.
Kapışma, bana ne? At şimdi onu.
Allah'ım ya.
At onu. At onu, param var.
At Onu, sen beni öldürüyordun.
At onu, param var. Öldür lan, öldür, öldür. Hadi yiyorsa öldür lan. Adam sana öldür. Adam sana öldür. Öldürmezsen adam değilsin. Aha, ban yersin böyle.
Ban yedim.
Oyundan, oyundan koptu.
Шо преча ти това, бе? Ти направя, мамо. Не чуваш ми. Знам, ама пред да влезе банана три. Мит да чуваш.
Atacağım bombaları. Vurmasın diye zıplıyorum ama.
Ben nasıl? Ben sana vurdu, ben öldüm. Ben sana vurdu, ben öldüm.
İyi iyi, çok pahalı bir yer yok en azından. Milan'a verecek. Pahalıymış. Harbi amına.
Ben zaten şanssızdım yani.
Kanka. Kanka şu an benden daha şanssız olamazsın. Yani şu an benden daha şanssız olamazsın amına koyayım.
Ben maç başı ben maç başı
Bak bak.
İki dakika bekle. Abi ele şeyini nasıl sordun? Toprak abi.
Hayır.
Baga soktum.
Anasını avradını.
Kanka toprağın sesini aldım, tamam mı? Amına koyayım, özür dilerim ya. Yani
Of.
Oha.
Oo.
Oy. Ananı.
Ya oğlum.
Benim halim biliyorsun sen.
Oy.
Oh! Oy!
Oy. Oo.
Lan ben vurdum. Lan roket atıyor lan, onu anlamadım. Patlatan şey.
Adam at gibi zıplaya zıplaya gidiyor. <laughs> Şuna bak. Kanka yok, açlık yok.
Zaten Tüm loot'u aldım ben.
Açlık yok.
Bence artık yeterli bu adam.
Adam altını lootlayamadık.
Ama siktir et, eskiden adamın altın varmış.
Oğlum uyanınca açlığım otomatik olarak yükseldi lan, yemek yememe de gerek yok. <laughs> Mükemmel.
Ya bana kodum kuşu, siktir git.
Ananı sikeyim. <laughs> Loot aldım ben. Ya ben loot alıyordum.
<laughs>